Aslında hassas ruh dediğimiz spiritüel hassasiyetten bahsediyorum. Yani ruhsal konularda, ruhsal enerjiler e, konusunda hassas olabilmeyi. Duygusal olmak, hassas olmak anlamına gelmez. Ruhsal hassasiyeti olan insanlar çok küçük yaşlardan itibaren dünyada neden varım sorusunu merak ederler. E, bilgi aldıkça güçleneceksiniz. Bilgi bir güçtür. Yani çok ciddi bir güçtür bilgi. Öyle hani okuyup geçmek değil. Gerçekten o bilgi sizi güçlendirir ve ruhsal hassasiyet yaşamaktan kaynaklanabilecek negatif durumlara da düşmenize engel olur. Ben hep şunu söylüyorum. Bizi kurtaracak tek şey nedir arkadaşlar? Bütün videolarda bunu söyleyeceğim. Farkındalık bu kelime. Yani siz bunu fark ettiğiniz zaman, aslında bu videoyu izleyerek de fark ediyorsunuz. He, diyeceksiniz ki ben empatimi biraz kısayım. Hani volümünü düşüreyim, çok yüksek olmasın. Mistik Yol'dan merhaba, ben Didem Çiloğlu. E, bu kanalı ilk defa ziyaret ediyorsanız e, size bir açıklama yapmak istiyorum bu kanalda. Spiritüel konuları konuşuyoruz, meditasyon ve olumlamalar paylaşıyoruz. Eğer siz de bu konulara ilgiliyseniz doğru yere geldiniz, hoş geldiniz. Evet sevgili Mistik Yolcanlar, bugün ilginç bir konu gene ve ben kendim de bu kategorideyim. Bakalım siz de mi öylesiniz? Hassas ruhlar. Bugün hassas ruhları konuşacağız. Ne demek hassas ruhlar? Ne anlamda hassas? Duygusallık mı değil mi? Biraz bunları açacağım sizlere. Aslında hassas ruh dediğimiz spiritüel hassasiyetten bahsediyorum. Yani ruhsal konularda, ruhsal enerjiler e, konusunda hassas olabilmeyi. Buna bazen hani arkadaşlar arasında takılarak antenlerinin açık olması, yani her şeyi hissedebiliyor olmak gibi de konuşabiliriz. Bazen altıncı hissimizin çok yüksek olduğundan bahsediyoruz. İşte bu da aynı şeye giriyor. Ruhsal hassasiyet. E, bu durum e, esasında bir insan için iyi bir şey midir? E, yaşadığımız dünyada bu bir e, ceza gibi bir şey midir? Yani biz cezalandırılıyor muyuz? Böyle olduğumuz için çok zor şeyler mi yaşıyoruz? Yoksa aslında bu bir güç müdür? Ki ben e, bu videoda e, ruhsal olarak hassas olan sizlerin ve bizlerin çok güçlü insanlar olduğumuzu ve neden bu gücümüze ciddi anlamda sahip çıkmamız gerektiğini bu videoda anlatmaya çalışacağım. Hazırsanız başlayalım. Duygusal olmak, hassas olmak anlamına gelmez. Duygusallıkla hassasiyeti bir ayırmamız lazım. Çünkü ikisi arasında sanki e, çok ciddi bir bağlantı var zannediliyor. Ama e, benim burada bahsettiğim hassasiyetin duygusallıkla çok da ilgisi yok. Duygusal insanlar duygularına kapılarak hareket ederler ve duyguları olumluysa olumlu yöne, e, olumsuzsa olumsuz yöne savrulurlar. E, duygusallık bu anlamda bir güç değildir bana sorarsanız. Yani duygusallık e, insanın duygularına e, kayıtsız şartsız hatta kapılmasıdır ve bazen de çok ciddi zorluklara yol açabilecek bir durumdur.
Hassasiyet ise buradaki ruhsal hassasiyet. Ruhsal hassasiyet biraz daha farklı bir durum. Ruhsal hassasiyet etrafınızdaki, çevrenizdeki insanların enerji alanlarını algılayabilmek, daha sonra olacak olayları rüyalarınızda görebilmek, hissedebilmek veya içinize doğması. Yani bir takım ruhsal güçlerle aslında donanmış olmak demek ve bunların duyarlılığıyla e, hareket edebilmek demek veya bu konulara ciddi anlamda ilgi duymak da mesela bu ruhsal hassasiyetin bir sonucu. Bazı insanların e, farkındaysanız hiç alakaları yok bu konuyla. Yani ne söylerseniz söyleyin dinlemezler bile. Onların işte böyle bir ruhsal hassasiyetleri yok. E, ruhsal hassasiyetle dünyaya geliyoruz arkadaşlar. Yani sonradan edinilen bir şey olduğunu ben düşünmüyorum bunun. Ya da şöyle söyleyelim, e, tekamülle birlikte gelen bir sonuç, doğal bir sonuç gibi geliyor bana. E, ruhlar tekamül ettikçe e, bir hassasiyet kazanıyorlar ve bu hassasiyetle hayatlarına devam ediyorlar. Ruhsal hassasiyet yüzünden başınıza gelebilecek durumlara bazı örnekler. Durumu biraz daha iyi anlayabilmek için hem kendimden bazı örnekler vermek istiyorum hem de sizin de yaşadığınız durumlara aracı olduğumu, yani sizin de yaşadığınız şeyleri anlattığımı düşünüyorum. Dolayısıyla bu örneklere bakalım ve ruhsal hassasiyetiniz var mı yok mu siz de kendinizi daha iyi değerlendirebilirsiniz diye düşünüyorum. Ruhsal hassasiyeti olan insanlar çok küçük yaşlardan itibaren dünyada neden varım sorusunu merak ederler. Çevrelerine baktıklarında hiç bu konuyla ilişkisi olmayan bir ailede büyüyor olabilirler. Çevrelerinde bu konu konuşulmuyor da olabilir. Fakat bu insanların böyle temel bir merakları vardır. Yani bu hayat nedir? Niçin buradayız? Neden yaşıyoruz? Gibi sorular doğal olarak bu insanların zihinlerinde sürekli küçük yaşlardan itibaren oluşur. Bir diğer özellik ve bunu çoğumuzun yaşadığına eminim, ruhsal hassasiyeti olan insanlar kalabalık ortamlarda bir müddet sonra ciddi anlamda bunalıyorlar ve sıkılıyorlar. Ben kendimden örnek vermem gerekirse açıkçası mesela bir arkadaş grubuyla eğer buluştuysam ve kalabalık bir ortama gittiysem ertesi günü veya hatta iki üç gün boyunca kendimi insanlardan uzaklaştırmam gerekiyor. Çünkü enerjim çok karışıyor, hassas olduğum için titreşimleri çok ciddi algıladığım için hani olumlu titreşimleri de alıyorum. Tabii bu beni yükseltiyor ama olumsuzları da alıyorum. Böyle karman çorman bir şey oluşuyor. Açıkçası iki üç gün kendime gelmek için evde dinlenmem gerekiyor. Hiçbir iş yapmamam gerekiyor. Yani ev işleri haricinde çok ciddi bir şey yapmamam gerekiyor. Böyle bir ara vermem zorunlu oluyor. Belki siz de böyle şeyler yaşıyorsunuzdur. Hatta bu durum biraz insanlarda tepkilere yol açabilir. Arkadaşlarınız sizin ondan sıkıldığınızı veya bunaldığınızı düşünebilir. Aslında böyle bir durum yok. Bu içine kapanıklık değil. Bunu da ayırt edelim. Bu içine kapanıklık değil. Bu ruhsal hassasiyetin size vermiş olduğu bir durum.
Kendinizi sürekli arındırmanız ve dengelemeniz için hani çok kalabalık ortamlardan sonra ciddi anlamda bir yalnızlık dönemine ihtiyaç duyabilirsiniz. Jung ruhsal hassasiyeti sezgi olarak adlandırmıştır ve bunun çok önemli bir fonksiyon, bir zihin fonksiyonu olduğunu söylemiştir. Şimdi biraz daha bilimsel açıdan bakmaya çalışalım, eğer bakabiliyorsak tabii. Bu konu aslında psikiyatristlerin, psikologların, psikiyatri ilminin de ilgilendiği bir konu. Biz, bizler yani ruhsal hassasiyeti olan insanlar değişik bir kategorideyiz. Bizi anlamak biraz zor oluyor ve bazen de şöyle oluyor, yani bizim bu durumumuz bizde bazen baş edilmesi zor duygulara yol açabiliyor. Yani biz kendimizi biraz farklı olduğumuzu fark ediyoruz ve toplumun içinde çok rahat edemediğimizi görebiliyoruz. Bazı işleri yaparken çok zorlandığımızı fark ediyoruz ve bize bu işleri yaptırtmak çok zor oluyor. Birazcık uyumsuzluk problemleri yaşayabiliyoruz. Aslında şöyle, eğer ruhsal bilgileri yoğun bir şekilde alırsanız ve kendinizi o ruhsal bilgilerle doldurursanız ve dengelerseniz esasında bu olumsuz durumları yaşamayabilirsiniz. O yüzden ben ruhsal hassasiyeti olan ve bu videoyu izleyen insanlara şunu tavsiye ediyorum. Ruhsal konularda güvenilir kaynaklardan sürekli bilgi alın ve kendinizi besleyin. Bilgi aldıkça güçleneceksiniz. Bilgi bir güçtür. Yani çok ciddi bir güçtür bilgi. Öyle hani okuyup geçmek değil. Gerçekten o bilgi sizi güçlendirir ve ruhsal hassasiyet yaşamaktan kaynaklanabilecek negatif durumlara da düşmenize engel olur. Aslında Jung bunun bir zihinsel işlev olduğu üzerinde durmuş sezginin ve sezgili insanlar olarak bizi düşünmüş. E, sezgileri güçlü insanların ya da altıncı his deriz, e, toplum içinde böyle de geçebiliyor. E, bir güç, bir güce sahip olduklarını düşünüyor. Çünkü bizler görülmeyeni görme konusunda bir e, üçüncü göz açıklığına sahibiz. Ee, insanların e, bazen çevrenizdeki insanların hastalıklarını onlardan önce hissedebilirsiniz. E, olacak olayları hissedebilirsiniz. E, bir ölüm meydana gelecekse bunu rüyanızda önceden görebilirsiniz. E, bir kötü olay, yani bir felaketi önceden hissedebilirsiniz. Şimdi kötü olayları niye önceden hissediyoruz derseniz, aslında kötü demeyelim bunlara. Büyük olaylar, etkili olaylar. Yani bunlar etkisi, etki alanı geniş olduğu için, yani kötü olduğu için değil, etki alanı geniş olduğu için kolektiften o enerjiyi önceden hissedebilme, yani bu kalp gözü açıklığıyla görebilmedir. Bu aslında büyük bir güçtür. Ee, bu güçle yaşamak kolay değildir. Ben şöyle şeyler görüyorum, yani bana mesajlar geliyor. Ben eskiden çok sezgisel bir insandım. Her şeyi hissediyordum. Şimdi artık hissedemiyorum Didem Hanım. Ne yapmam gerekiyor? Üzülmüşler yani. Çünkü e, niyetinizle bunu kapattınız. Bununla baş edemediğiniz için, negatif hissettiğiniz için kapattınız.
Lütfen böyle yapmayın. Şimdi söyleyeceklerimi dikkatle dinleyin. Bunları yaparsanız bu sezgilerle de gayet mutlu ve huzurlu yaşayabilirsiniz. Ruhsal hassasiyeti olan insanlar için mutlu ve huzurlu yaşama rehberi. Bu bölümümüzü böyle yaptım çünkü gerçekten en önemli şey bunu yaşayan insanların dengeli bir hayat sürebilmeleri ve bu duruma kendilerine aşırı kaptırmamaları. Şimdi onu da bahsedeceğim, ondan da bahsedeceğim. Ne demek istediğimi anlatacağım. Bir takım hisler, sezgiler, bir takım görüler yaşayan insanların bir tuzakları var. Bu tuzak şu, buna çok ciddi anlamda kendinizi kaptırmak ve her şeyden bir anlam çıkarmaya başlamak. Buna çok dikkat edin arkadaşlar. Ee, bazı gördüğünüz şeyler işarettir, evet, ama bazı şeyler de değildir. Dolayısıyla her şeyde size bir mesaj vermeye çalışmıyor. Ee, Jung da bu konuda uyarıda bulunmuştur. Sezgisel insanların e, dikkatli olmaları gerektiğini ve dengeli olaylara dengeli yaklaşmaları gerektiğini. Yani her şey size bir mesaj vermiyor. Her gördüğünüz rüya da bir mesajcı rüya değil. Her yaşadığınız şey de bu değil. Buna dikkat edin. Bunu ayırt edebilmek için bile bir ruhsal dengenizin olması gerekiyor. Yani ruhsal hassasiyeti olan insanların bu dengeye çok dikkat etmeleri gerekiyor ki bu dengeyi kaçırırlarsa çevrelerinden bazı olumsuz tepkiler alabilirler. Ruhsal hassasiyetiniz varsa mutlaka ruhsal konularda çok okumalı ve çok araştırma yapmalısınız. Evet, bu bir sizin bir zorunluluğunuz, bir yükümlülüğünüz arkadaşlar. Tekamülünüz gereği bilgilerinizin eksik kalmaması gerekiyor. Eğer bilgi kısmını eksik bırakırsanız yaşadığınız bu görüler, bu vizyonlar sizi rahatsız etmeye başlar. Ama eğer kendinizi bilgiyle donatırsanız, e, spiritüel konularda inanılmaz güzel kaynaklar var. Yani gerçekten çok kitap var. E, ömrünüzün sonuna kadar okusanız bitiremeyeceğiniz kadar çok ve güvenilir kaynaklar var. Bu kaynakları okuyarak dengenizi sağlayın ve içinizdeki o içsel boşluğunuzu bununla doldurun. Çünkü ruhsal hassasiyeti olan insanlarda bir içsel boşluk hissi vardır. E, kendimden biliyorum. Bu boşluk e, rahatsız edici olabilir. Bu boşluğu en iyi dolduracak şey bilgidir. Yani bilgiyle kendinizi donatın. Bilgiyle kendinizi donatırsanız ruhsal hassasiyetinizi dengelersiniz ve çok daha mutlu ve huzurlu ve verimli bir hayat yaşarsınız. Ruhsal hassasiyeti olan insanlar lütfen empatinin dozunu iyi ayarlayın. <laughs> Evet, bu bölümü yapmamın nedeni gene kendimden yola çıkarak konuşuyorum. E, empati konusunda ruhsal hassasiyeti olan insanların ciddi anlamda bir e, ayrıcalıkları var, bir e, fazlalıkları var, öyle söyleyeyim. Antenleri çok fazla açık, insanlarla iletişime geçtikleri zaman o insanların bütün duygularını adeta kendileri yaşıyormuşçasına hissederler.
Ve bundan onlar, e, farkında olmazlar ama bir, e, görüşmeden mesela bir iki saat sonra yorulmaya başlarlar. Ciddi bir yorgunluk. Çünkü o kadar empati yaparak dinlemişlerdir ki ve o kadar hissetmişlerdir ki açık oldukları için ve o insanın aurasındaki bütün enerjiyi kendi auralarına taşımışlardır. Farkında olmazlar bunları yaparken. Ben hep şunu söylüyorum, bizi kurtaracak tek şey nedir arkadaşlar? Bütün videolarda bunu söyleyeceğim. Farkındalık bu kelime. Yani siz bunu fark ettiğiniz zaman, aslında bu videoyu izleyerek de fark ediyorsunuz. Ha, diyeceksiniz ki ben empatimi biraz kısayım. Hani volümünü düşüreyim, çok yüksek olmasın. E, çünkü e, gene burada da siz zorlanırsınız. E, enerji alanınızda nasıl denge kuracağınızı bilemezsiniz. Hatta insanlardan kaçmaya, insanlardan uzaklaşmaya başlayabilirsiniz. Sevdiğiniz arkadaşlarınızla ilişkilerinizi bile kesebilirsiniz. Yani buraya kadar iş varabiliyor. O yüzden empatimi kapatacağım. Peki bunu nasıl yapacağım? Şimdi birazdan bunun size güzel bir ritüelini vereceğim. Lütfen bunu her gün uygulayın. Hassas ruhlar için koruyucu ışık çemberi ritüeli. Benim alanım kutsaldır, benim enerjim bana aittir çalışması olarak da geçebilir. Bu çalışmayı sabah uyanır uyanmaz veya içsel huzursuzluk, duygusal karışıklık, başkalarının enerjisiyle yorulma hisleri geldiği zaman yapabilirsiniz. E, süresini beş altı dakika olarak düşünüyoruz ama çok daha kısa da yapılabilir. Önemli olan hissedebilmektir. Sessiz bir ortam yeterli. Bir mum ve bir sandal ağacı tütsüsü yakmanız yeterli olacaktır. Adım adım uygulamasına bir bakalım. İlk önce derin nefesler alacağız. Üç kere. İçimizden dörde kadar sayarak derin bir nefes alacağız. Dört diye içimizden saydığımızda nefesimizi tutacağız. Dört diye içimizden sayarak nefesimizi ağzımızdan üfler gibi vereceğiz. Kalp ritmimizi biraz yavaşlatacağız ve sakinleşeceğiz böylelikle. Niyetimizi netleştirmek için birkaç e, niyet cümlesi vereceğim. Bunları içimizden tekrarlayacağız. Ben merkezimdeyim. Ben enerji merkezimdeyim. Ben kendi enerji merkezimdeyim. Bakın tekrarlıyorum. Her birinde bir kelime ekledik. Ben merkezimdeyim. Ben enerji merkezimdeyim. Ben kendi enerji merkezimdeyim. Bu cümleler sizin enerjinizin dış dünyaya kapanmasını zorunlu kılar. Dolayısıyla siz hemen enerji merkezinizi toparlarsınız ve o yorgunluk hissi ciddi anlamda bu niyetle birlikte azalmaya başlar. Üçüncü adım, bu niyeti söylerken bir yandan da enerji çemberini gözümüzü kapatarak görselleştirmeye başlayacağız.
Gözlerini kapat, kendinin etrafında dairesel bir ışık çemberi hayal et. Bu ışık beyaz ya da altın rengi olabilir. Çember seni tamamen sarıyor, yere, gökyüzüne ve tüm yönlere uzanıyor. Şimdi bir niyet daha oluşturalım. Bu niyet şöyle olsun, şöyle deyin içinizden. Bu çember benim koruyucu alanımdır ve ben bu çemberin içinde korunuyorum. Bu çember benim koruyucu alanımdır ve ben bu çemberin içinde korunuyorum, güvendeyim. Evet, o güvenlik hissini size verecektir ve gerçekten dışarıdan gelecek olan negatif enerjilere sizi bu çalışma kapatacaktır. Ruhsal hassasiyet yaşayanlar için kristaller. Evet, e, ben bu bölümü aslında eklemeyecektim ama eklemek istedim çünkü kendim kullanıyorum. Neden olmasın, sizlere de tavsiye etmek istiyorum. Kristaller gerçekten işe yarıyor. Onları vücudunuza yakın bir kolye olarak, bir tesbih olarak elinizde tutarak, enerji çalışmaları yaparken, meditasyonlarınızı yaparken kullanabilirsiniz. Çünkü gerçekten işe yarıyorlar. Çok çok iyi hissettiriyorlar. E, hassas ruhlar sizler için üç tane kristal seçtim. Bunlar gerçekten çok etkili. Bir tanesi çok çok etkili. Bir tanesi çok iyi biliyoruz. Artık ametist, onsuz olmayız zaten. Ametist illaki ya kolyemizdir, ya tesbihimizdir, ya yüzüğümüzdür. Yani ametist var. İkincisi selenit, üçüncüsü siyah turmalin. E, bu üç kristali kullanabilirsiniz. Seleniti bir ayırmak istiyorum çünkü selenit gerçekten çok etkili bir kristal. E, ham haliyle alın, böyle e, ince uzun sütun gibidir. Elinizde tutun onu ve enerji çalışmalarınızı, meditasyonlarınızı onu elinizde tuttuğunuzda böyle sopa gibi e, kalp bölgenizde e, koruma sağlayacaktır. Size netlik sağlayacaktır. E, çok çok güzel bir e, kristaldir. Çok tavsiye ediyorum selenit taşını. Videomuzun sonuna geldik sevgili mistik yolcanlar. Bilmiyorum fark ettiniz mi? Birazcık grip gibi, gibiyim. Sesimde böyle biraz bir doluluk olabilir. Kusura bakmayın. Çok dikkat edin. Bu aralar birazcık grip salgını var. Evet, uzun zamandır birlikteyiz aslında ama yüz yüze videolarımız yeni sayılır. Ben bu yüz yüze videoları çok seviyorum. Sizinle direkt konuşuyorum gibi hissediyorum. Sizi yanımızda hissediyorum. Ama en güzel yanımızda olduğunuzu, Cem'le benim yanımızda olduğumuzu gösterdiğiniz alan şu anda üyelik alanı. Gerçekten e, bu alanı açtıktan sonra gösterdiğiniz ilgiye içtenlikle yürekten teşekkür etmek istiyorum. Şu anda çok büyüyen bir ailemiz var. Hızla büyüyor. Üyelik alanımız ciddi anlamda güçleniyor. Orada e, daha önce kurs olarak yayınladığım, e, çok çok etkili bir kurstur bu arada. Bazı videolarımız var. Sadece üyelere özel Meditasyonlarımız var ve daha da çok olacak ve daha da güzel bir haber vereyim. Canlı yayınlar olacak. Yeni yılda, e, üyelerle birlikte, yani onu bir aile olarak düşünüyorum. Hızla genişliyor ve büyüyor. En son üye olan, e, arkadaşlarımızın yanında, şu anda yanımda, e, re-, e, isimlerini görebilirsiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Üyelik gerçekten çok çok kolay. Öyle çok pahalı falan değil arkadaşlar. Sadece bir aile olmak, bir destek alma verme dengesini sağlamak açısından, e, bizim için çok mutluluk verici. Çok teşekkür ederim. E, bu arada Mistik Yol'a da abone olmadıysanız <laughs> ve bu videoyu buraya kadar izlediyseniz lütfen abone olun ve yorum yapın. Yorumlarınızı tek tek okuyoruz. Bilmiyorum fark ediyor musunuz? Hepsine, hemen hemen hepsine cevap yazmaya çalışıyoruz. Bu konuda artık çok ciddi bir özen gösteriyoruz. Çünkü sizler çok değerlisiniz ve çok kıymetlisiniz. Ve sizin de yazdıklarınız çok önemli. Bizi geliştiriyor. Biz de oradan bir şeyler öğreniyoruz. Sizlerden de öğreniyoruz. Çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Sevgi ve ışıkla kalın. Hoşça kalın.